Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir çalışma daha paylaşacağım. Amigurumi tığ işi minik bir e, örgü inek yapacağız. Minik bir mövcük. Şöyle bakalım. Evet, bunun için gerekli olan malzemelerimizi sayarak hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. Kanalıma ilk kez geliyorsanız kanalıma ücretsiz olarak abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler. Evet, gerekli malzemelerimizi hemen sayalım. Şöyle iki adet minik boncuklara ihtiyacımız olacak. iki numara tığ kullanacağım. Ee, siz dilerseniz şöyle hemen tekrar bakıyorum. Evet. E, sıfır numarada kullanabilirsiniz. Hemen hemen birbiriyle çok yakın. Evet. Elinize hangisi uygun geliyorsa. Yine koton iplerim var. Pembe ve beyaz renklerde. Çok az miktarda şöyle e, tarçın ya da kahverengi renk ipe ihtiyacımız olacak. Hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. Bu arada içine çok az miktarda elyaf ile dolduracağımız için dolgu malzemesi olan elyafa da ihtiyaç duyacağız. Hemen yapım aşamasına geçelim. Birlikte örelim. Evet, öncelikle pembe ipimle şu alt kısımdan başlayacağız örmeye. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı adet zincir çektim. Hemen şöyle ikinci ilmeğime dönüyorum. Sık iğne ile bir artırma yapıyorum. Aynı ilmek içine iki tane sık iğne örüyorum. Şöyle bir, iki ve üç. üç tane sık iğne ördükten sonra şu kalan son ilmeğime geçiş yaptım. bir, iki ve üç. üç tane sık iğne ördüm. bir, kalan ilmeklerimi de yine sık iğne ile örmeye devam ediyorum. Şöyle üç ve dört. Hemen kontrol ediyorum. Şurada bir artırma yaptım. bir, iki, üç ve dört. Evet.
Şöyle bir artırma yapıyorum. İkinci artırmam. Peş peşe iki tane artırma yaptım. Yani aynı ilmek içine ikişer tane sık iğne ördüm. bir, iki ve üç. üç tane sık iğne ördüm. Şimdi hemen bir, bir artırma yapıyorum. Peşinden bir artırma daha. Yani iki ilmek örüyorum aynı sık iğne içine. Şu da üçüncü artırmam. Örmeye devam ediyorum. bir, iki, üç. üç sık iğne ördüm. Bir tane artırma yaptım. üç sık iğne bir artırma yaptım. Şimdi ikinci sırayı tamamlamış olduk. Üçüncü sıraya geçiyorum. Peş peşe artırma yapacağız. bir, birinci artırmam, ikinci artırmam ve üçüncü artırmam. Şu ipimi hemen keseceğim. Evet. üç tane artırma yaptım. Sık iğne olarak örmeye devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne ördüm. Şimdi artırma yapacağım köşelerde. Birinci artırmam, ikinci artırma ve üçüncü artırmayı yaptım. Kalan ilmekleri şöyle bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Yine tasarımı bana ait olan bir model. Evet, dördüncü sıraya geçelim hemen. Dördüncü sırada şurada bir sık iğne ördüm. Peş peşe artırma yapacağım yine köşelerde. Birinci artırmam, ikinci artırma, şu da üçüncü artırmam. Kalan ilmekleri bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane sık iğne ördükten sonra yine peş peşe artırmalar yapıyorum. bir, iki ve üç. bir, iki, sık iğne ile devam ediyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane sık iğne ördüm. Toplamda otuz tane sık iğnemiz olacak. Ee, şimdi beş, altı, yedi ve sekiz. Yani dört sıra boyunca düz öreceğiz. Ticari amaçla modelimin kesinlikle yapılıp paylaşılmasını istemiyorum. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Evet, şimdi düz öreceğiz. dört sıra boyunca düz bir şekilde örüp gelelim. Evet, sekizinci sıramızda tamamladık. Hemen renk değişikliği yapacağız. Şöyle son ördüğümü tekrar söküyor gibi yapıyorum. Beyaz ipimle geçiş yaptım. İkisini şu şekilde sıkı bir şekilde bağlıyorum. Artık pembe ile şu an işimiz kalmadı. İpimi kesiyorum. Beyaz ile devam edeceğiz. Hemen yine ilmek belirleyicisine takalım. Peş peşe eksiltme yapacağım. bir, iki ve üç. üç tane eksiltme yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane de sık iğne ördüm. Şimdi bu işlemi tekrar edeceğiz. Bir kere daha. Bir eksiltme, ikinci eksiltmem, üçüncü eksiltmem, yapamadım. Evet. <laughs> Üçüncü eksiltmemi yaptım. Kalanları da düz bir şekilde öreceğiz.
Evet, bu şekilde toplamda yirmi dört adet sık iğnem var. Bir sonraki sırada onuncu sıra. Burada ise artırma ve eksiltme yapmadan düz bir şekilde bir tur örüp gelelim. Evet, bu sıramızda düz bir şekilde ördük. Şimdi on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş, yani beş sıra boyunca düz bir şekilde örüp gelelim. Artırmada eksiltme yapmadan her ilmeğe bir sık iğne olacak şekilde beş tur örüp gelelim. Evet, toplamda şöyle şurada bir eksiltme yaptık. bir, iki, üç, dört, beş ve altı sıra düz örmüş olduk. Hemen on altıncı sıraya geçiyorum. on altıncı sırada bir eksiltme, ikinci eksiltmem, üçüncü eksiltme, bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne ördüm. Bir eksiltme yaptım. Hemen peşinden ikinci eksiltmemi yapıyorum. Üçüncü eksiltmemi de yaptım. bir, iki, üç, dört, beş ve son olarak altıncı ilmeğimi de düz bir şekilde ördüm. Hemen on yedinci sıra ile devam edelim. Yine peş peşe eksiltmeler yaparak başlıyorum. bir, birinci eksiltmem, ikinci eksiltmem ve üçüncü eksiltmem. üç tane eksiltme yaptım. bir, iki, üç tane sık iğne ördüm. Bu işlemi iki kere tekrar edelim. Evet, tamamen kapanmadan içini elyaf ile dolduralım. Evet, son sıramızda ise içini doldurdum elyafla. Son sırada tamamen eksiltme yapacağız. bir, iki. Sıra sonuna kadar eksiltelim altı kere. Evet, şöyle kalan ilmekleri topluyorum iğnemle. Ucu pot etamin iğnesi kullanıyorum. Daha kolay oluyor. Takılmıyor. Evet. İpimi çekiyorum ve kapatmış oldum hemen. Şöyle bir yerden geçiyorum. İpimi çekiyorum. Evet. Hemen kulakları örmeye geçelim. Evet, hemen iki tane kulak öreceğiz. Bir tanesini ben ördüm. Hemen diğerini birlikte örelim. Sihirli halka yaptım. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane sık iğne yaptım. İpimi çekiyorum. Şöyle ilk ilmekten itibaren evet, geçiş yaptım. Ee, ilmek kaydırma ile sihirli halkamı kapattım. Şimdi ikinci sırada her ilmeğe çift sık iğne yaparak sayımı beşten ona çıkaracağım. dört, beş ve altı, yedi ve sekiz, son olarak dokuz ve on. Pembe ipimi kesiyorum. Beyaz ipime geçiyorum. Evet, bir sıra boyunca beyazla öreceğiz ama şu şekilde bir tane sık iğne ördüm. Bir tane artırma yapıyorum. Sayımı ondan on beşe çıkaracağım. Bir sık iğne, bir artırma yaparak hepsini örelim. Evet, şöyle minik boynuzlar öreceğiz. iki adet. Bunun için sihirli halka yapıyorum. Daha ince bir tığ aldım. Geçişlerim kolay olsun diye. Sihirli halka yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört ya da beş tane sık iğne çekin, örün. Sonrasında İnce bir tığ ile geçiş yapıyorum. Siz nasıl dilerseniz öyle örün. Şöyle elimle düzeltiyorum. Spiral şekilde üç dört tur örelim. Şöyle. Evet, önce boynuzları şöyle ortaya gelecek şekilde yan yana dikeceğiz. Pardon. <laughs> Şöyle yapalım. Şöyle dikelim yan yana. Şöyle hafif dışa doğru şu şekilde. Evet, boynuzları diktik. Şimdi kulakları da onlara şöyle bitişik bir şekilde ikiye katlıyoruz. Bu şekilde sabitleyelim. Evet, gözleri de şu şekilde dikeceğiz. bir, iki, pembeden sonra bir, iki, üçüncü sıranın şöyle bir, iki, üçüncü sıranın bitiminden itibaren şöyle ortaladım. Bakın arada bir tane, iki tane ilmek var. Daha doğrusu bir tane var. Hemen onu orantılayıp gözleri dikiyoruz. Evet, şimdi göz kenarlarına tam şöyle kenardan çıkayım. iki, üç tane kirpik işledim. Hemen karşı sıraya geçiyorum. Oraya da aynı şekilde şöyle minik bir kaş işleyeceğim. Hemen bakıyorum.
Evet, son süslemelerini de yapalım. Evet, bu güzel minik anahtarlık ya da broşumuzu dilediğinizce süsleyebilirsiniz. Şu şekilde tamamladım. Umarım sizler de severek, beğenerek örersiniz. Evet, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.